Nereye geldin?
Asansöre.
Kimin evine?
Anneannesi.
Ay.
Senin taşına ne oldu?
Filiz Hanım basıldınız.
Aslında canım basıldı.
Filiz Hanım, ooo Filiz Hanım neler pişirdiniz, neler yaptınız? Basıldınız tabii ki. Filiz Hanım'ın yeni mutfağı. Kız börek mi yaptın, ne yaptın? Yufka böreği.
Dedi.
Anne nereye takılacak?
Buraya.
Tam ortaya mı?
İşte ona göre karar vereceğiz. Ortaya gelsin. Tam. Tam ortada değil.
Ortanın biraz üstüne gelir.
Ha, ona göre.
Evet.
Evet, bu tarafına mı takılır peki?
Anneciğim elleme saati. Annem kendine yeni bir saat almış. Atlas'tan sağ kalırsa <laughs> inşallah duvara takabilirsek.
Ben de bu.
Deneme bir iki. Biraz daha kapıya doğru.
Ya gel biraz daha gel.
İyi mi anne?
İyi. Y- yüksekliği
Tam
Dur ben bir
nasıl
orta mı?
bakayım.
Tuğçe?
Yüksekliği iyi bence ya.
Az yükseğe abi.
Hayır hayır iyi.
He, iyi mi?
İyi değil mi adam? Biraz daha mı çıksın? Biraz daha yukarı çek bakayım.
Baştan çıkıyorum, göremem ki ben.
Yok çok tepe oluyor. Ha böyle iyi bence. Ne diyorsun anne?
İyi iyiyse
Kaç kayme verdin buna anne?
iki, iki kayma.
<gasps> Zengin kadın hali başka oluyor. <laughs>
Emekli maaşımı oraya yatırdım hadi.
iki bin lira mı alıyorsun anne? Evet. Kahvaltı fiyatına çalışan ustamız tamire başladı.
Harfleri Roma'ydı, ben Türk, Türkçe'ye çektim.
Niye harfleri Roma'yı sevmiyorsun? Daha kibar dururdu.
Yok ben. Yok.
Dur.
<laughs>
Güldüm de. Size tık tık yaptınız da ona güldüm.
Ay senin tık tıkını yerim.
Bir de yapsanıza.
Açılış.
Çekmeye gerek yok.
Bıraktım hadi.
Bir de bir getir.
Sarılı daha güzeldi falan demiş.
Bizi korumak amaçlı, başka bir şey değil.
Sarı hali daha güzeldi değil mi arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Katıldı.
Ben orada da dedim sana da yok dedi.
<laughs>
Yok.
Ama annem şu an eski kocam diyor içinde.
Sallanıyor o kapı.
Evin içinden geçme dedi mi de biz her şeyi <laughs> değiştirdik şu anda.
Şu tekliği oraya koysan.
Anne peki o, o zaman şey
Daha iyi olabilir biliyor musun? Deneyelim mi?
Ne?
orayı.
Tekli koltuğu.
Ha, nereye koyuyorsunuz?
Anne anne şu koltuktan çeker misiniz?
Köşeye mi?
Atlas çık oradan.
Annem bak dedenin yanına git.
Çık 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 çık.
Evet, orada daha güzel olur.
Ezileceksin, ezileceksin.
Çok gel, şöyle sıfır vurma şunu.
Tamam durun ayarlayalım yaparız.
Bir dakika. Ya uzamaz ama.
Masa zaten biraz daha gidecek.
Masa gidecek zaten.
O çok arkada kaldı.
Bence böyle daha iyi. Sopayı ver baba Allah aşkına.
Masa da
Şu uçağı alayım.
tamam böyle kalsın koltuk.
Ah gitti ayağının altına.
Şimdi televizyona göre daha iyi olacak. Halı da biraz gider. Ay şimdi halı bir yukarıdan kalkacak. Baba halıyı biraz çekeyim ben.
Fazla da
Kenara git.
hayır da
Böyle halı da çok emanet çünkü.
Halı küçük geliyor buraya.
Yok aslında küçük değil.
Nasıl küçük değil?
Halı büyük mü?
Halı iyi, büyük bile. Küçük değil aslında.
Biz daha büyük büyük halı baktık da bulamadık.
Dedemin kafasından geçti.
Hayır canım, daha ne büyük.
Bakayım bir.
Şimdi biraz daha bunu çekmek
Bir yirmi santim
Dedemin
gerekecek.
daha payı var.
kafasından geçti.
Şeye kadar gelir bak. Şurada.
Tamam tamam tamam.
Bak bakalım bir beş on santim daha gelir.
Geri gel, geri gel. <laughs> Hadi bir kere hareket edeyim.
Ne yapacaklar?
Bak şimdi. Buraya oturdun ya, bu biraz daha kaydığını düşün.
Evet.
Aynaları bu tarafa asarız. Aynanın biri büyük, biri küçük. Eşit aynalar değil.
Ne kadar itmek gerekiyor onu?
Baba babamın kafasından.
Birazcık daha şu kadar falan.
Çiçeğin şuraya kadar. Tamam. Tamam çok gitti.
<laughs>
Allah.
Çok gitti, biraz gel.
Çok geldi.
Az gel bu tarafa.
Çok gitmiş azıcık.
Dur bekle.
Ha, bir adım gel.
Tamam.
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 O çok geldi oraya.
Ha?
Aynen öyle.
Salona benzedi şimdi anne. Öbürü düğün salonu gibiydi. Eşyalar eve ait değil gibiydi.
Sen sevmiyorsun ama bak şimdi bunu şuraya koy, daha güzel görecek.
Nereye? Şuraya mı?
Koltuğu mu?
Aha.
Ama orası çok boş kaldı bu sefer. <laughs>
Ha, sehpayı oraya götürecek. Sehpayı oraya götürecek.
Sefa oraya... Ay yok yok.
Yok.
Adem kapıdan girince diyorsun ki tövbe bunu burada kim unutmuş?
Bakayım.
<laughs> Yok. Olmadı bak.
Şunu biraz bu tarafa
Onu Atlas masaya ayarlıyorsa öyle kalsın.
Yok
çeksek, onu bu ortaya
Nasıl
orası da boş kaldı.
koysak mesela.
dursun Atlas, sen söyle.
Nasıl? Şunu buraya koysak ne olur?
Bak geldi.
Bunu Yok, oraya, oraya uğraşma.
Öyle güzel mi Atlas?
Hayır hayır.
Yok en iyisi oydu.
Hayır. Hayır.
En iyisi oydu.
Koltuk orada olacak evet.
O koltuğu sen götür götür. Götür komple götür.
Niye?
Komple götür.
Bak.
Böyle mi sevdin?
Yok yok.
Ama burası çok boş
Öyle daha iyi.
Burada
kalıyor.
Oraya bir şey koyacaksın değil mi?
çünkü isteyen burada
Yok çok boş.
Oraya uzun bir çiçek
oturabilir.
Anneme buraya muz ağacı lazım biliyor musun?
koydun mu? Ha.
Öf ne yakışır.
Bak.
Buz ağacı mı o ne be?
Sen büyük yapraklı ağaç mı?
Bak dur bir. Sen onu götür götür.
Yapay zekaya muz ağacı koydurayım oraya. <laughs>
Buraya bir tane beni ağaç düşün. Yeşil değil mi? <laughs>
Bakayım ağaca.
Anne ben de bineceğim.
Ağaç ol bakayım.
Ay Adem ya.
Ben de bin,
Nasıl
<laughs>
ben de
oldu?
Yok olmadım.
bineceğim. Ben de, ben de.
Koltuk konsun oraya boş ver.
Ben de bineceğim. Bindim.
Yok iyi oldu böyle. Aynaları da astık mı?
Atlas da binsin beni sürsün derdinde bak. Allah aşkına.
Tamam süreceğim.
Ben sürebilir miyim Atlas seni?
Götürün Atlas'ı.
Tren geldi.
Evin tek torunusundur.
Tren gelmiştir. Mola zamanı. Paydos.
Vallahi böyle iyi oldu bence.
Yaptım olayı.
Evet, daha iyi oldu.
Yaptım olayı.
Benim zaten ilk düşüncem böyleydi. Bu buradaydı. Bunu daha ileriye aldım zaten.
Bir baştan şöyle bir bakayım bakayım.
Şu var ya.
Biraz karışık ama masa, oturma yeri.
Şu arkada olacaktı. Kalem.
Bir kalem rica edelim hemen hızlı bir şekilde.
Kalemimiz yok. Çivi versek olur mu?
Hayır.
Silinebilir bir şey lazım bana.
Silinebilen kalem, tahta kalem.
Silinebilen bir şey lazım.
Hemen oyun hocamız şuradan size kalem <laughs> gidiyor, boy kalemi.
Siyah ver siyah.
elli yedi buçuk mu?
Kahverengi.
elli yedi buçuk mu?
Şimdi bu Atlas oraya çıkma annem.
Aa, be oğlum be
elli
Düşersin bebeğim.
oğlum be oğlum.
Annemin aynaları takılacak şimdi.
elli yedi buçuk.
Oğluşum be oğluşum.
Uzun bir kaostan sonra bir buraya bir buraya diye karar verildi.
Çocukları olsun bakalım baba nasıl takıyor seyredelim şuradan. Güzel güzel de öğren sen de öğren. Anne.
Sen de
Ay ben çorba karıştırıyordum. Durun. Çorbayı unuttuk. Çorbayı unuttuk arkadaşlar. Tabii ki beyaz çorba. Hemen hızlıca kaynatalım bunu. Şu ortalık bir hazırlansın. Evi gezdiririm size. Atlas çalıştı. <laughs>
Şuna bak şuna. Ne yaptın sen?
Eren, Atlas kapattı, sen niye hala tutuyorsun? <laughs>
Ben hemen sesi duyuyorum.
Bak.
Evet, bunlar dışarı bakacak. Ben de terası göstereceğim. Eski bir koltuk vardı, ıslanmasın diye koymuş annem.
Saat
Şöyle bir dolabı var. Altına çamaşır makinesi koymuş.
Hayır.
Şöyle.
Şuna kanuna bak, orada iki tane kepçe var bak.
Burada da uzun bir dolap var.
Araları
Şuradan markete bakalım ama.
Ve dışarısı.
Nasıl görünüyor buradan gördün mü? Elini sürme bak. O soğuk. Mesela istiyorsan böyle bak.
Bu taraf girmiyor. Hah, şimdi giriyor.
Bu taraf giriyor, bu taraf giriyor.
Bu taraf girdi.
Ki çırağımız öyle iyi yapmış ki şimdi şılank diye yapışacağını iddia ediyor.
Hadi, hadi.
Şılank sesi gelmedi. <laughs>
İstiyorsun.
Yani şimdi.
Dur.
Al. Kitap.
Şılank, yılan.
Kitap oldu.
<laughs> Burası yatak odası. Aşağıdaki eşyalar yukarıya geldi. Yatağın üstündekiler Atlas'ın <laughs> oyuncakları. Böyle, bu kadar. Sürgülü bir dolabı var. Burası salona. Burada böyle bir ayakkabılık var. Burası banyo. Duşakabin ve tuvalet. Burası mutfak. Şurası benim kardeşcağızımın odası.
Sırayla önce sırayı koyun.
Ve salon. Aynalar. Ve bir diğer ayna. Aa, basma Atlas.
Her yerde toz var. Nerede tuz?
Şöyle düşmüş.
Aa şey.
Şimdi eve dönmeden çorbayı kavanozladık. Bir de taze fasulye varmış annemde pişmiş. Onu alacağım Atlas'a. Akşam biz kayınvalidemlerle balık yapacağız. Adem balık getirmiş. Orkinoz. Bakalım. Eve gideceğiz yani. İşte geldik, buradayız. Bu değişik balıkları yiyeceğiz mi acaba? İnşallah güzeldir tadı. Burada bir yanık gibi bir şey kokuyor. Şu şeyden mi geliyor?
Aha, oradan
Benim tesisatla geliş. Kocamın babasına dönüş. <laughs> Nura Nura nasılsın Nura?
Nuron ya.
Allah. Aa, cezaevi turu. <laughs> Kayınvalidem buraya cezaevi diyor.
Seni buraya bir gün ayırman lazım.
Kapalı diye buraya birini koysan korkar.
Bak ekmek küreği bile var.
Yoksa küçükken havayı burada mı yıkıyordu?
Ekmek küreği bile var ya.
Aa, gördüm.
Bak var.
Burada çok ilginç şeyler var. Su şişeleri. Ha, çok güzel bir vitrin var burada. Senin oltan da buradaymış yukarıda.
Evet, onu getirdin mi?
Şu çok güzel ya. Bu var ya burada ziyan oluyor ya. Keşke buna yer bulsam.
Onu
Benim oğlum yemek yiyecek şimdi. Biz balıkları beklerken.
Gel bakayım, gel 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 gel.
Babaanne de yeni kabına doldurmuş. Vay. <laughs>
Huy.
Gel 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 gel.
Şunu alayım ben. Şunu da alayım.
Tamam.
Şu fazla, bunu biz aramızda yeriz. O onu yesin.
Altı kişi.
Parçalama parçalama. Kaç tane çatal var bunda ya?
Ben içeyim.
Ağzını kestim.
Tam böyle Eminönü ekmek arası yapmalık gibi. Yani.
Bayağı soyayı falan.
Şimdi ben soba başında edit yapıyordum. Sobam sönmek üzere. Kaynanama söyledim. Ve odun getirmeye gitti. Atlas da burada çok güzel bir ev yapıyor yine. Bildiğiniz <laughs> gibi. Burada da böyle bir bambu kutusu var. Onlarla oynuyor. Babaanneyle mi yaptın?
Hı hı.
Çok güzel olmuş ya. Harika yapıyorsun sen.